O Yeşilçam'ın en güzel kadın oyuncularından biriydi. İzmir'de doğan, henüz küçükken İstanbul'a göç eden ünlü sinema sanatçısı Fatma Belgen, iki bin sekiz yılında doğduğu şehir İzmir'e geri döndü. Bir süre bankacılık yaptıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ses Dergisi'nin açtığı artist yarışmasında üç bin kadın arasında ikinci seçilen ve daha sonra çok sayıda sinema filmi ve dizide rol alan Fatma Belgen, İzmir'de sakin bir hayat sürüyor. Sokak hayvanlarına büyük bir sevgi duyan Belgen, onları daha iyi besleyebilmek için ördüğü bereleri çarşamba ve cuma günleri Gaziemir'de kurulan pazarda satıyor. Fatma Belgen verdiği röportajda şunları söylüyor. Ben boş durmayı sevmem. İzmir'e ailesiyle daha fazla vakit geçirmek için döndüğünü belirten Belgen, İstanbul defterimi kapatmam gerektiğine inandım. Ailem buradaydı. Ahir ömrümde onlarla yaşamak için iki bin sekizde kalktım geldim. Ama tek tek hayatlarını kaybettiler. En son sözü kader söyler. Yüce Yaratan onları aldı. Allah'ım beni bırakma, beni zelil etme. Ben elimden geldiği kadar kendimi korumaya ve yaşatmaya çalışacağım dedim. Ben boş durmayı sevmeyen bir insanım. Örgü örmeyi çocukluktan beri çok seviyorum. Annem öğretmişti. Setten geldiğimde annemin dizinin dibinde oturur örgü örerdim. Birkaç yıl önce bereleri örmeye başladım. Burada sokak canlılarına bakıyorum. Kendime yetecek durumdayım. Ama sokak canlılarını besleyebilmek için bu bereleri pazarda satmaya başladım diye konuşuyor. Gaziemir'deki vatandaşların kendisini çok sevdiği ve yaptığı işi takdir ettiğini söyleyen Belgen, ben bu bereleri geçinmek için de satabilirdim. Ayıp değil. Neden ayıplıyorlar onu da anlamıyorum. Bana neden ayıp olsun ki? Bir padişah sadrazama nefsinden şikayetçi olmuş. Sadrazam da sokakta kuru et satar mısın demiş. Padişah sokakta kuru et satınca insanlar padişaha bak sokağa düşmüş demiş. Ben nefsimi yenmek istiyorum, şöhretimi değil. İnsanlar sokakta ne yaşıyor, ne yapıyor, bunları anlamak adına da sokağa çıktım. Ben çocukluğumdan beri emekçiyim. Ama film çekerek, ama bere örerek, ama yük taşıyarak. Şükürler olsun, istediğim ve sevdiğim bir mesleği yıllarca yaptım. Ama lütfen sanatçıya acımayın. Burada ajitasyon yapmıyorum. Bazen sokakta fotoğrafımı çekip yazık sokakta bere satıyor diye paylaşıyorlar. Diğeri de paralarını yapmış diyor. Bu paylaşımlara üzülüyorum. Sokak hayvanlarının insanlara emanet olduğunu söyleyen Fatma Belgen, onları Allah yarattı ve onlar bize emanet. Bu dünya bizim değil ki. Biz dünya üzerinde yaratılan canlılarız. Sokak hayvanlarına işkenceleri duyuyoruz. Sebep ne anlamıyorum. Hükmünüz onlara mı geçiyor? Sevgi, merhamet, empati ve hoşgörü çok önemli. Ben hayatım boyunca her şeyi paylaştım. Sevgimi, ekmeğimi paylaştım. Hala yaşıyorum. Bir şeye muhtaç değilim. Tatlı dilli ol, güler yüz göster, bir ağaç dik, bir kedi sev, bir köpek besle.
Bu kadar zor mu ifadelerini kullanıyor. Çocukları olmadığını, bir gün dünyadan göçüp gideceğini dile getiren ünlü oyuncu şunları söylüyor. Ben göçüp gideceğim. Çoluğum, çocuğum, torunum yok. Ama kalan bütün çocuklar, torunlar bizim. Bir sanatçı olarak Allah bana topluma konuşmayı nasip etmiş. Bir denize damla bırakabilirsem ne mutlu bana. İkinci yolun yarısını geçtim gidiyorum. Ne kadar kaldı bilmiyorum. İlla ki bir gün gideceğiz ama bomboş gidip de arkamdan hiçbir şey konuşmamaları değil de en azından bunların konuşulmasını isterim. Ben ölünce bu sözlerimi yayınlasınlar isterim. Arkamdan kimse sakın ağlamasın. Sevdiklerim zaten gitti. Bir yıldız daha kaydı yazıyorlar. Yıldızlar kaymak için gökyüzünde zaten. İnşallah daha da yaşayacağım ama göçüp gidince de en azından bu hatun kişi böyle bir misyon bıraktı desinler. Ünlü oyuncu Fatma Belgen, Hayat Sevince Güzel filmiyle başlayan sinema hayatı hakkında ise şunları söyledi. Oynadığım filmler dört yıl devam etti. Daha sonra sinema boyut değiştirdi, biz işsiz kaldık. O zamanlar yirmi beş yaşındaydım. Ben o zaman evdeki bütün eşyalarımı sattım. Sonra Sevda Ferdağ çoğu sinema oyuncusunun sahneye şarkı söylemeye çıktığını söyledi. Gazinolar o dönem dolup taşıyordu. Daha sonra turnelere de çıktım. Sinemacıya parayı ne yaptın diye soruyorlar. Ben parayı ne yapacağım? Kazandım, yatırımımı yaptım. Çok şükür yaşantımı da idare edecek param da var. Ama hanlarım hamamların olsun istemedim ki. İsteseydim onlar da olurdu. Kalan bana yeter diyor. Bizler de güzel yüzlü ve iyi kalpli usta sanatçımıza Yeşilçam'a katkılarından dolayı teşekkür ediyor ve bundan sonraki yaşamında da mutluluklar diliyoruz.